Merhaba arkadaşlar, Tetra Yayınları AYT Kimya Denemeleri 3. deneme ile beraberiz. İlk sorumuz, kuantum sayılarıyla ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Spin kuantum sayısı MS artı 1 bölü 2 ve eksi 1 bölü 2 değerleri alır. Evet, spin kuantum sayısı elektronun dönüş yönünü gösterirdi. Artı 1 bölü 2 ve eksi 1 bölü 2 değerlerini alırdı. Manyetik kuantum sayısı orbitallerin uzayda yönelimlerini gösterir. Bu ifade de doğru. Hani şöyle bir gösterelim isterseniz. Şu artı 1, 0 ve eksi 1 olarak gösterebiliyorduk ML değerlerini. Baş kuantum sayısı sıfırdan büyük pozitif tam sayılar alırdı. Bu ifademiz de doğru. Açısal momentum kuantum sayısı L alabileceği en küçük değer 1'dir demiş. Hayır, L 0 ile N arasında değerler alabilirdi. Mesela N 1 aldığı zaman L 0 değerini alabilir. Bu da S orbitali olduğunu gösterir. N2 ise L 0 alabilir ve de 1 değerler alabilir. S ve P orbitalleri olduğunu gösterir. Alabileceği en küçük değer 0'dır. O yüzden cevabımız D şıkkı olacak. Açısal momentum kuantum sayısı L orbitalin türünü verir. Bu ifade de doğrudur. Şekildeki 120 santimetre uzunluğunda cam borudan aynı anda ve aynı koşullarda CH4 ve SO2 gazları gönderiliyor. Buna göre bu gazlar A noktasından kaç santimetre uzakta karşılaşırlar demiş. Hemen difüzyon yasasını hatırlamamız lazım. Burada hızların formülü vardı. VCH4 bölü VSO2. Hızlar kök içerisinde MA ile ters orantılıydı. Sıcaklık ile de doğru orantılı idi. TCH4 bölü TSO2. Şimdi aynı koşullar dediği için burada sıcaklıklarımız aynı. Bunları götürüyoruz. Geriye kalan yapmamız gereken işlem MA'ları kök içine yazmak. Yani 64 bölü 16'dan burası 4 gelecek. Yani kök dışına 2 olarak çıkacak. Buradan şunu anlıyoruz. SO2 gazı V hızıyla hareket ederse CH4 gazı da 2V hızıyla hareket eder. Yani SO2 gazı 1 birim gelirse CH4 gazı 2 birim gelecek. Toplam 3 birim hareket edecekler. Burası 120 santimetre ise x eşittir 40 santimetre. Yani A noktasından 40 santimetre uzaklıkta karşılaşırlar.
Potasyum klorat katısı ısıtıldığı zaman açığa çıkan O2 gazı 25 santigrat derecede su üzerinde toplanmaktadır. Buna göre su üzerinde toplanan O2 gazının kısmi basıncını hesaplamak için bilgilerinden hangileri gereklidir? Oksijen gazı su ile tepkimeye girmediği ve suda çözünmediği varsayılacaktır. Şimdi şekilde görüldüğü gibi su üzerinde toplanan gazların basıncı, toplam basınç, oksijen gazının kısmi basıncı artı suyun buhar basıncıdır. Bizden oksijen gazının kısmi basıncını bulmamızı istiyor. Yani şunu bulmamız için suyun buhar basıncını bilmemiz gerekir ve de su üzerinde toplanan gazın toplam basıncını bilmemiz gerekir. Hacmini bilmeye gerek yok. Cevabımız B şıkkı olur. Aynı ortamda bulunan bazı çözeltilerin hacimleri ve içerdikleri çözülmüş madde miktarları şöyledir. Bu çözeltilerle ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Şöyle soruya baktığımız zaman donma noktası, kaynama noktası sormuş. Yani koligatif özellik sorusu. Koligatif özellik sorusunda hemen tanecik derişimlerini bulmamız gerekiyor. Birincisi C6H12O6 katısı suda çözündüğü zaman moleküler çözünür. C6H12O6 suda olarak çözünecek. Derişimlerini bulmamız gerekiyor demiştik. Molarite eşittir N bölü V. 1,2 bölü 0,4'ten 3 molar. Yani 3 molar şeker taneciğimiz var. Potasyum klorürü iyonlaştırıyoruz. İyonik bir madde olduğu için iyonlarını ayıracağız. Potasyum artı klor eksi olarak gelecek. Bu da 0,6 bölü 0,2 litreden 3 molar olur. Potasyum iyonu 3 molar, klor iyonu da 3 molar. Toplam çözeltide 6 molar iyonumuz var. Potasyum karbonatı iyonlaştıralım. 2 tane potasyum artı 1 tane karbonat eksi iyonumuz olacak. 0,3 bölü 0,2'den 1,5 molar derişime sahip. O zaman 3 molar potasyum, 1,5 molar da karbonat iyonu. Yani toplam 4,5 molar taneciğimiz olacak. Burada şu bilgiyi bir hatırlayalım. Derişim arttıkça kaynama noktası artar, donma noktası azalır ve buhar basıncı azalır idi. Burada hemen şöyle kaynama noktalarını sıralarsam derişimi en fazla olan 2 en büyük, sonra 3, sonra da 1 gelecek. Donma noktalarını sıralayacak olursak bunun tam tersi olur. Çünkü derişim arttıkça donma noktası daha küçük değer alır. 1 büyük, 3 büyük, 2.
Buhar basınçlarını da sıralayacak olursak yine 1 büyük, 3 büyük, 2 olacak. Bunlardan şıklara bakacak olursak cevabımız D şıkkı yanlış oluyor. Çünkü 1'in elektriksel iletkenliği 2'den daha yüksektir demiş. 1'deki madde moleküler çözündüğü için elektriği iletmeyecek. Elektriği iletmesi için iyonların olması lazım. İyon derişimi arttıkça da elektrik iletkenliği artar. O yüzden cevap D şıkkı olur. Aşağıdaki tabloda bazı atomlar arasında bağ enerjileri verilmiştir. Buna göre tepkimesinin entalpi değişimi kaç kilojüldür? Tepkimede bulunan bileşiklerin Lewis yapılarını bir yazalım ilk önce. CH4'te karbonla hidrojen arasında 4 tane tekli bağımız var. 2 tane oksijen, oksijen arasında çiftli bağ olacak. Karbondioksitte de karbon oksijen arasında çiftli bağ artı 2 tane de su molekülü yani hidrojen oksijen arasında tekli bağlar bulunacak. Hemen burada bağ formülünü hatırlayalım delta H'ı bulmak için. Delta H eşittir. Kısaca kırılan eksi oluşan bağlar formülünden bulabiliriz. Yani kırılan demek girenlerdeki maddeler, oluşan demek de ürünlerdeki maddeler. Buradan delta H'ı yazacak olursak kırılanlar 1, 2, 3, 4 tane CH tekli bağımız var. Artı 2 tane oksijen oksijen çiftli bağımız var. Eksi oluşan bağlar 1, 2 tane karbon oksijen çiftli bağ ve de 1, 2 katsayısı da 2 olduğu için 4 tane oksijen hidrojen tekli bağımız mevcut. Burada bağ değerlerini yerine yazacak olursak 414, 498, 736 ve de 464 hesaplamayı yaptığımız zaman eksi 676 değerine ulaşacağız. Cevabımız E olur. Tepkimesi iki basamakta gerçekleşmektedir. Bu tepkimenin hızlı basamağı olduğuna göre tepkimenin hız bağıntısı aşağıdakilerden hangisine eşittir? Mekanizmalı tepkimelerde hız bağıntısını yavaş basamağa göre yazıyorduk. Bize verilen bilgilerden yavaş basamağı bulmamız lazım. Yani şöyle yapacağız. Net tepkimeden hızlı basamağı çıkarırsak yavaş basamağı elde edeceğiz. Net tepkimemiz 2 tane AB2 artı C2 eşittir 2 tane AB2C. Hızlı basamağı da çıkardığımız için ters çevirmemiz lazım. Yani AB2C'den AB2 artı C oluşacak. Şimdi bunları taraf tarafa topladığımızda 2 tane AB2'den bir tanesi gidecek. Yani girenlerde bir tane AB2, sonra C2 molekülü, 2 tane AB2C'den birini götüreceğiz. 2 tane, pardon şurayı yanlış yazdık. AB2C artı C atomu olacak. Yavaş basamağı bulduğumuza göre hız bağıntısında yazarken hatırlayalım. Sadece girenlerde bulunan maddelerden gaz ve suda olanları yazardık ve K hız sabitiyle çarpardık. O yüzden cevabımız B şıkkı olur. Tepkimesinin 500 santigrat derecedeki denge sabiti Kc 1,2 çarpı 10 üzeri eksi 2'dir. Buna göre dengede 1 mol klor gazı ve 0,24 mol klor atomu bulunması için tepkimenin yer aldığı kabın hacmi kaç litre olmalıdır? Şimdi biz Kc'yi hesaplarken dengedeki derişimleri alıyorduk. Bir de Kc'yi hatırlayalım. Kc ürünler bölü girenlerdi. Yani klor iyonunun derişiminin karesi, atomunun derişiminin karesi klor molekülü şeklinde yazacağız. Şimdi işlemi şuradan devam ettirecek olursam 1,2 çarpı 10 üzeri eksi 2 eşittir. Derişim aldığımız için 0,24 bölü V diyeceğiz. Karesini alıyorum. İki kere yazıyorum. 0,24 bölü V. Diğeri de 1 bölü V olacak. Peki buradan şöyle V'leri sadeleştirirsem, burayı da şöyle bir düzenlemek istiyorum. 12 çarpı 10 üzeri eksi 3, 1 ile çarptığım zaman değişmeyecek. 24 çarpı 10 üzeri eksi 2 çarpı 24 çarpı 10 üzeri eksi 2 bölü V olur. Şurada bazı sadeleştirmeler yapalım. 2, 10 üzeri eksi 3 ile 10 üzeri eksi 3'ü götürsem burası 10 üzeri eksi 1 kalacak. V'yi karşı tarafa atarsam 48 çarpı 10 üzeri eksi 1, bu da 4,8 litre olacak. Yani cevabımız D şıkkı olur. Kuvvetli bir asit olan HNO3 sulu çözeltilerde tamamen iyonlaşarak H artı iyonu verir. Bu nedenle HNO3'ün çözeltilerinin pH değeri çözeltideki H artı iyonu derişimlerine bağlıdır. Bu amaçla sabit sıcaklıkta hazırlanan bir deney düzeneğinde 100 ml hacminde 1 çarpı 10 üzeri eksi 3 molar derişiminde bir HNO3 çözeltisi üzerine saf su eklenerek toplam hacmi 1 litre olacak şekilde seyreltiliyor. Buna göre elde edilen son çözeltinin pH değeri kaçtır?
Şimdi su eklediğimiz için hemen şu formülü kullanmamız gerekir. M1V1 eşittir M2 V2. İlk baştaki derişimim 1 çarpı 10 üzeri eksi 3 molar 100 mililitreymiş. Son durumdaki derişim çarpı toplam 1 litre olmuş. Mililitre aldığım için 1000 mililitre yazıyorum. Buradan derişimim 10 üzeri eksi 4 molar gelecek. Yani HNO3'ün derişimini buldum. %100 iyonlaştığı için tek yönlü okla yazıyorum ve H artı NO3 şeklinde belirtiyorum. 10 üzeri eksi 4 molarsa H artı da 10 üzeri eksi 4 molar gelir. Biz pH'ı bulmamız için H artı iyonunu bulmamız lazım. Yani direkt HNO3'ün derişiminden değil, H artı iyonun derişiminden gitmemiz gerekir. Buradan da pH eşittir eksi logaritma 10 üzeri eksi 4'tür. Cevabımız buradan 4 olur. Standart koşullarda hidrojen çinko ve hidrojen bakır pilleri ayrı ayrı bulunmaktadır. Çinko, bakır ve hidrojenin elektrot potansiyelleri, indirgenme potansiyelleri verilmiş bize. Bu pillerle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Şu bilgileri bir hatırlayalım. Metalik olarak aktif olan maddenin yükseltgenme potansiyeli büyük olur, indirgenme potansiyeli küçük olur. Bize şimdi indirgenme potansiyelleri verdiği için bunların hemen aktiflerini şöyle bir sıralamak istiyorum. Zn büyüktür, hidrojen, o da büyüktür, bakır olacak. Peki çinko, hidrojen çinko pilini bir yazacak olursak aktif olan madde anot oluyordu. Hidrojen çinkodan pasif, yani çinko daha aktif olduğu için çinko anot olacak. O zaman anotta yükseltgenme olur. Çinko, çinko artı 2'ye dönüşürken hidrojen de burada indirgenir. H artı iyonu H2 gazına dönüşür. Peki bir de hidrojen bakır pilini ele alalım. Hidrojen bakırdan daha aktif gördüğümüz kadarıyla o zaman hidrojen anot olacak. Yani H2 yükseltgenerek 2 tane H artıya, bakır artı 2 de indirgenerek bakıra dönüşecek ve bu piller kendiliğinden gerçekleşecekler. A şıkkı hidrojen bakır pilinde bakır artı iyon derişimi azalır. Hemen şöyle bir bakalım. Bakır artı 2 bakıra dönüşmüş. Evet, iyon derişimi azalır. Doğru. Zn metali H artıyı indirger. Bakıyorum H artı H2 gazına inmiş. Yani indirgenme olmuş. Evet, bu ifademiz de doğru. Hidrojen çinko pilinde çinko katı miktarı azalır. Bakıyorum çinko katı idi. Burada iyona dönüştüğü için azalacak. Doğru.
Bakırın yükseltgenme eğilimi en büyüktür. Yukarıda indirgenme potansiyelleri verilmiş. Baktığımız zaman bakırın indirgenme potansiyeli en büyük. Yükseltgenme olursa bu en küçük olur. O yüzden cevap D olacak. Çinko ile bakır arasındaki tepkimede de aktifliğe bakıyorum. Çinko daha aktif olduğu için yükseltgenerek iyon haline geçecek, anot olacak. Bakır da indirgenecek. Bu tepkime kendiliğinden gerçekleşecek. Cevabımız D olur. Şekildeki elektroliz devresinden bir süre elektrik akımı geçirildiğinde anot ve katotta ilk önce hangi maddeler birikir? Elektroliz olayını hatırlayalım. Anyonlar yükseltgenerek anota giderdi. Anot artı kutup. Katyonlar ise indirgenerek katota giderdi. Bu da elektroliz olayında eksi kutup. Eğer karıştırıyorsak anyon A ile başlıyor, anot da A ile başlıyor, katyon K ile başlıyor, katot da K ile başlıyor. Yani buradan bir kodlama yapabilirsin. Peki şimdi bizim elektroliz devresine bir bakalım. Elektroliz devresi sulu bir devre. Yani çözeltide elimizde sodyum katyonu, bakır artı 2 katyonu ve H artı iyonu var. Nitrat anyonu, sülfat anyonu ve de OH anyonu var. Şimdi burada en pasif olanlar önce açığa çıkar. Aktif olanlarsa daha sonra açığa çıkar. Şimdi bize elektron verme eğilimini vermiş. Metallere baktığımız zaman pasif olan elektron verme eğilimi düşük olandır. Yani bakır. Anyonlara baktığımızda da burada da ametalik aktifliği düşünmek lazım. Elektron alması düşük, yani elektron vermesi yüksek olan önce açığa çıkacak. O yüzden katotta önce bakır, anotta da önce oksijen gazı açığa çıkar. Cevap B şıkkı olur. C2H4 bileşiği ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? C2H4 bileşiği bir hidrokarbon olduğu için molekül yapısı apolardır. Bu ifade doğru. Organik bir bileşiktir. Karbon ve hidrojenden oluşmuş. Evet, organik. Lewis yapısı şeklindedir demiş. Hemen bunu yazalım. Karbon 6, yani 2, 4 olarak elektron dizilimi var. 4 tane değerlik elektronu yazıyorum. 1, 2, 3, 4. Merkez atom olacağı için karbonları böyle merkeze koydum. Hidrojenin de elektron dizilimi 1. Bir tane değerlik elektronu var. Şöyle hidrojenle karbondaki elektronları birleştiriyorum. Diğer tarafa da yine iki tane hidrojenimi yazıyorum. Geriye iki tane tek noktam kaldı. Bunlar da şu şekilde birleşerekten bağ oluşturacaklar. Yani incelediğim zaman şöyle karbon hidrojen arasında İki nokta var. Evet, bu gösterim doğru. Karbon karbon arasında da iki tane çift nokta var. Evet, bu gösterim doğru. O zaman C şıkkı doğru. Karbon ve hidrojen arasında kovalent bağlar vardır. Zaten ametal atomlar arasında elektron ortaklaşması sonucu kovalent bağ oluşacak. Doğru. Bağ açısı 109,5 derecedir. C2H4 molekülündeki bağ açısı 120 derece olur. O yüzden cevap E şıkkı olacak. Yukarıdaki bileşiğin IUPAC adı seçeneklerin hangisinde doğru olarak verilmiştir? Bileşiğe baktığımız zaman halkalı bir alken var. Adlandırma kuralımız çiftli bağı karbon atomlarına en küçük numara vermek ve de dallara daha sonra en küçük numara vermek. O yüzden numaralandırmamız şu şekilde 1, 2, 3, 4, 5 şeklinde olacak. Buraya bakarsak da adlandırırken de alfabetik önceliğe bakıyorduk. Klorunki metilden önce geldiği için 4 kloro 3 metil siklopenten adlandırması doğru olur. Bileşiğiyle ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Alkol türü bir bileşiktir. Alkolü hatırlayalım. Alkol olabilmesi için sp3 karbon atomuna bir tane OH bağlı olması lazım. Buradaki OH'ın bağlı olduğu karbon atomu sp3 karbon atomu. Evet, bir tane de OH bağlı olduğu için bu alkol türü bileşiktir. Bir tane molekülünde 9 tane sigma, bir tane pi bağı vardır. Yapıyı şöyle bir açalım. CH2 çiftli bağ CH, CH2 ve de OH şeklinde. Sigma bağları ilk atom, iki atom arasındaki ilk bağ sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane sigma bağı var. Pi bağı ise iki atom arasındaki ilk bağdan sonraki bağlar. Şurada karbon karbon arasında bir ikinci bağ var. Yani bir tane pi bağı var. O yüzden ikinci ifademiz de doğru. Allil ve hidroksil grupları bulundurur. Evet, şöyle OH dediğimiz zaten hidroksil grubu. Allil grubu da şurada yeşille gösterdiğim yer allil grubudur. Bu ifade de doğru olur. Cevap E şıkkı olur.